Sen benim karımsın, aşkımsın.
Hayatında biri olduğunu biliyordum. Ama kalbinde olduğunu bilmiyordum. Yabancılar pek bilmez burayı. Bursalısınız galiba.
Benim sevgilim Bursalı. O gösterdi burayı.
Deli gibi aşıklar. Kızın duruşundan, bakışından, gülüşünden bile belli. Deli gibi aşıklar belli.
Bizim evliliğimiz her şeyin üstesinden gelir. Sadece güvensizliğin üstesinden gelemez.
Bugün konağa gidip konuşacağım. Dananın kuyruğu kopsun artık.
İstanbullu Gelin yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.